Evet, ekran görüntüsünü de başlatalım. Şöyle gösterelim. Zaten ekranın sağ köşesine bunu yansıtacağız. Böylelikle bir saatte Uber'de kaç para kazanırız? iki saat, üç saat artık. Ekranda bir yerlerde bunu göreceğiz. Hadi başlayalım.
Ama artık gösterme oğlum ya.
İşte bu ses lazım bak. Anladın? Bu ses acaba çıkıyor mu?
Oha güzel paket.
Heh, bu ses işte.
<laughs> Olsa gitmeyelim aman koyayım.
Kolsa gitmeyelim. Kolsuzlar.
Güzel.
Zaten onu herkes görüyor şu an. Bekliyoruz. Bakalım bu paket
Subway özel. Çok on, on yok çok kötü. on kilometre.
kötü paket. Her pakete gitmiyoruz maalesef. Biraz kaşarlaşmış Uber'ciler <laughs> böyle yapıyor.
altı, on yedi, sekiz. Woolworths.
Hmm, Woolworths iki paket on yedi dolar.
Bizim Pyrmont'tan Newtown'a.
Niye bu taraftan vermiyor? Ben bu taraflarda paket atmak istiyorum.
Ha, güzel paket aslında.
Güzel paket alsak mı?
<laughs> Yok. İki yere bırakacağız bir de oğlum ya.
İyi, almayalım hadi.
Oğlum paketlere bak City'den ama.
Bu bunu alınmaz yani bu pakette. Ben birazcık devam edeyim. Biraz böyle güzel yerlere gidelim. Birazcık daha dükkanların olduğu yerlere. Şu anki gelen paket
Çöp. on yedi dolar.
bence de ona da gidilmez.
Ne hale gelmiş oğlum öyle.
Uber bitmiş abi. Uber yok.
Oo gidelim mi? on altı kilometre.
yirmi altı dolar ona.
Olimpik Park'a gideceğiz.
Nerede orada?
Olimpik Park.
Oo, ta o buna.
He. Yolda bir paket daha alırız kesin bu arada.
Tamam alalım bunu hadi. Hadi bunu alalım.
Emin misin? Biraz daha bekleyelim.
Ekran inanılmaz oynuyormuş ya.
on altı kilometre.
Hadi al.
Alıyorum.
Al bunu al.
Aldım hadi.
Bizim için şu ekranda birazcık destek verebilir misin?
Veremem. Her işi ben mi yapacağım oğlum ya?
Lütfen.
Sen de bu kamerayı mı kullanıyorsun? Çok korna çaldı çok.
Bak çok oynuyor. Şunu tutman lazım.
Oğlum her şeyi nasıl yapayım? Ters tarafa gidiyorum zaten.
<laughs> Teknik arızalardan sonra devam edebiliyoruz. Umarım sallanmaz yani çok fazla. Sallanıyorsa da yapacak bir şey yok kanka. Bu kadar. Elimizden gelen bu. Hep daha iyi olmalıyız. Doğru. Kesinlikle.
Ne demiş Nazım Hikmet?
Boş yapma saatin geldi herhalde.
Acıktım ondan ya.
<laughs> Şimdi manuel arabayla Uber yapmak. Garibanlıktan değil. Manuel aşkımızdan kaynaklı bir durum.
Aynen kanka.
Manueli seviyoruz. Şimdi paketi almaya gidiyoruz. Bir dahaki pakette de yolu çekeriz. Artık bir sonraki pakette de başka şeyler çekeriz. Her türlü çekimi yapmaya çalışacağız.
Başka şeyler derken?
Paketleri yapıyorken.
<laughs>
Güzelim Balmain'den alıp Paketi Olimpik Park'a götürüyoruz yani. Gitmişken bir Chubby Buns mı yesek?
Olabilir ha.
<laughs> Bizim Uber kalitesi ya.
Bizim eve, bizim eve uğrayak şeyi de alak öyle gidelim.
Gerçekten bu mudur yani?
Ha burayı biliyorum ben ya. Sağ tarafa gidip park edersin. Ya bunu kullanmayacağım ben ya. Bu nasıl şeyi kapatabiliyorum ben? Diğer haritayı istemiyorum ben.
Ne? Ben istiyorum.
Tam sen kendini çekerken öyle yaparsın. Şu an şu an koordinatör benim oğlum.
Hayır abi, ben çekiyorum zaten.
Ben olmasam sen şu an hiçsin.
İşte işçilerinin parasını fazla kaçırınca böyle oluyor.
Sesimi çıkaramıyorum. Saatlik altmış dolara anlaştık.
Ya videolar için nelere katlanıyoruz.
Herkes yorum atıyormuş. Ben saatlik elliye gelirim. <laughs>
Ben saatlik kırka çalışırım. Hiç sıkıntı yok.
Ya keşke sağa gir demeyi unuttum ben sana.
Yemin et.
Yok ileride de sağda park yeri var.
Allah.
Neyse ileride de buluruz.
Dükkan solda mı?
He, sola gir hemen.
Oldu mu?
Olmadı da bir şey olmaz. Al herhalde.
Ya buradan ceza yemeyelim.
Çabuk alırsan yemeyiz. Hızlı ol.
İşte Uber yapmanın en kötü olayı bu. Acaba ceza yer miyiz? Tamam kameraman. Bu bende. Her zaman arabanızı kilitleyin. Ben kilitlemiyorum. Hadi gidip paket alalım. Dükkanın adı Urban. Zaten telefonda da görüyorsunuz. Şimdi gireceğiz. Paketimizi isteyeceğiz. Hello. Uh, can I pick up Georgia? Yep. Hemen gösteriyorum. Zaten ekranda görüyorsunuz. Buradan paketi kabul ediyoruz. Complete pickup dedim. Yeni adresim geldi. Hemen navigasyondan adresi istiyoruz. Bekletti biraz. yirmi yedi dakikalık bir yolculuk. Başlıyoruz. Paketimiz burada. Haydi gidelim. Şimdi bu park tabelalarını okumayı öğrenmek lazım. Bugün günlerden Sunday olduğu için bak burada bir şey yazmış zaten. Sunday ile Friday arasında sekiz A M ve yedi P M arası iki saat koyabiliriz ama ticket almamız lazım. Sadece Saturday için on beş dakika koyabiliriz. Onun da şeyi var. Diğer günlerde ha, Saturday'de gene dokuz A M ile üç P M arası da loading zone'unu kesinlikle koymayın, ceza yersiniz. iki yüz bir dolar.
He tamam tamam he, he.
Buradan bize bir U dönüşü yaptırıyor. Balmain'den çıktıktan sonra videoyu kapatmak lazım. Hatta buraya bir müzik falan.
Sarsma arabayı sarsma.
<laughs> Bak senin saatliğini düşüreceğim. elliye falan düşüreceğim ha. Bu ne ya? Abi bir insan patronla böyle mi davranır?
İşçi milletin efendisidir.
O köylü değil miydi ya?
Bir şey söyledik okey de geç.
Bak ambulans sesini duyduğun anda hemen şerit değiştiriyorsun. Hemen sol şeride geçiyorsun abi. Aynen böyle ambulansa yol veriyorsun, devam ediyorsun. Paketi vermeye yaklaşırken tekrardan videoya başladık çünkü buralar önemli. Hayalimin peşine takılayım hemen. Derken bir paket daha geldi.
Hayaline bir adım daha yaklaştı.
Günde kaç paket atarsam Mustang alabilirim. Evet, bu paketi kabul etmiyoruz maalesef.
Yolumuza bakıyoruz. Devam. Işıklardan sol. Hemen solumuzda kalacak bina. Yani navigasyon öyle gösteriyor. Bakalım. Doğru. Parkımızı yaptık. üç numara diyor. Şöyle kapının numarasını da çek. Buna close diyebiliriz çünkü müşteriyi mi arıyorsun, ne yapıyorsun vesaire falan diyor. Hemen şuradan müşterinin girdiği bilgilere bakıyoruz. Kaç numarayı tıklayacağımızı gördük. iki bin, iki bin ikide oturuyormuş. Bunu niye çekiyorsun abi? Thank you. Kata geldik. Aa, sağ tarafta. Aynen. Şöyle bıraktım. Ve complete delivery diyelim. Nezaketen kapıyı çalalım. Okay. See you. Bak hemen foto istedi. Görüldüğü üzere hemen real bir hemen çat diye koyduk fotoğrafı. <laughs> Tipime bak lan. <laughs> Oğlum çok komik lan. Neyse. Evet, online olduk. Aradan sonra devam ediyoruz. Bir tane paket atıp yirmi yedi dolarlık paket atıp otuz sekiz dolarlık lunch'ımızı <laughs> yaptıktan sonra hatta dinner. Ride'a verdi, alalım mı? Bize gelmez.
Oğlum yetişemeyiz ya, yok.
Bu bize gelmez. Bunu geçiyoruz. Oo, Liverpool'a doğru. Bize gelmez.
Ben sana dedim mi buradan alınca vermeyecek bu tarafa diye. Biliyoruz biz kaç yıllık Uber'ciyiz.
Şuna bir senin hoparlörünü tutsana. Sesleri fazla gelsin. Şuna da hayır deriz. Bak bu dülülük sesini duymazsam eğer videoda harbi yakacağım seni.
Alayım mı bunu? Bunu alayım mı?
Sen bilirsin.
Ya bu bizim yolumuza biraz daha uygun. Paket çöp ama yolumuza uygun. Aldım ya.
Dükkan ismi ne bu arada? Bir Thai restorantına benziyor. Şuraya geçtikten sonra hemen solda arabayı burada park etmek gerçekten çok güç. Burwood'dan sipariş alırsanız gelmeyin. Burada bunu canlı canlı görmüş oldunuz. Dükkan şu solda, ben gördüm. Hemen şurada park yeri var. Çok şanslıyız. Yani bugün kardeşim şanslıyız yani. Burada park yeri bulmak imkansız gibi bir şeydi.
Bu kadar denk gelir. Videomuz için her şey bizden yana. Order'ı hemen kabul ediyorum. Pick up dedim. Adres istedim. Yola çıkıyoruz. Şimdi video çekiyorum, onu bile bilmiyorum. Kaç tane paket attım be abicim, bir sal be. Tamam. Daha yapmayacağız. Bizden bu kadar. dört numarayı bulalım abi. Nerede dört numara? altı numara. Demek ki bir aşağısı dört numara. <laughs> Bak bak. Neyse. Hadi verelim paketimizi. Zile basalım. Teslimatımızı bitirelim. Baksana şuna. Her şeyi sapasağlam. Çöpten televizyon bulmak gibi bir şey yani. Bu bisiklet de sağlam herhalde. Bir bakalım. Yalnız harbi diyorum sağlam.
Oğlum sağlam olduğu için koyuyorlar zaten. Sağlam olmayanları çöpe atıyorlar.
Uber yapalım dedik. <laughs> Başka şeyler yapıyoruz.
Oğlum senin arabandan büyük ama. <laughs>
<laughs> Harbi lan bu buna nasıl sığacak?